Merhaba arkadaşlar, değişik bir başlangıç oldu. Hayranlarımızla beraber oynuyoruz. Bu sefer Egemen yok. Kaptan Berkay var Levi'demiz ekibinden.
Evet.
Bu üç kişi bizim hayranımız. Videoya başladık.
Biraz videoyu geç başlattık.
Arkada öküz gibi adam var.
Ben kılıcı ver, dalayım ben. Kılıcı at.
Adamları gel gel abi gel.
Kılıcım yok. Öldür. Baltayı at.
Öldürdüm ikisini de.
Aldım kılıcı.
Şunu
Şimdi kim bizden?
al. Şimdi.
Ha.
Abi al. Ne?
Verin bakayım. Ne yapıyorsunuz?
Gelin tamam sertti. Dalmayın ona. Yemek var mı lan Beko?
Bana da lazım yemek. Oo. Bana lazım değil.
Ha bana öldürmüş.
Yemek var. Yok.
Yemeği olan. Abi yemeği olan yok mu? Neyse.
Oğlum yemek lazım ya.
Aynen aynen.
Yalnız bunları kill çektirelim. <laughs> Ya da 1 vs 1 kapışalım bunlarla.
Çektirebiliriz. Çektiririz de. Yok ki çeksinler.
Ben 1 vs 1 kapışmak istiyorum.
Ya oğlum yok, sonra seni öldürürler. Sen noobsun.
Ölmem. Merak etme.
Sen noob. Sen ezik. Sen AFK. Kimi? Kimi?
Dur bekle. Şuradaki parkur yapmak çok zor.
Kimi kestin lan?
Düştüm.
Abi yemeği olan var mı? Düşman nerede hani?
Ha nerede?
Oğlum bizden o. Yemek var mı lan? Öf abi herkese daha oley kılıç Berkay abi. Lan ne oluyor? Hiç.
Kim vuruyor lan?
Gelin bak ben bu goleyi. Adam ol lan.
Şu İyon bilmem ne bizden mi?
Evet abi kaç kişiyiz? Oh ah.
Ha yemek.
Ya lan öldüm. Abi adam gelmiş.
La deri setli adam öldürdü.
Adam gelmiş ya.
Öldürdüm öldürdüm.
Adam gelmiş.
Koruyun.
Ya.
Oğlum iron kılıç yapacağım.
Adam gelmiş ya.
Neyse ben sizi çekiyorum.
Beyler ortaya.
Pardon abi edemedim.
Buradayız. Hala.
Olsun.
Beni çekiyor.
Olsun. Tamam. Sen yazma, devam et. Abi kaç kişilik takıldı? Bu arada arkadaşlar cidden hani Turkish Gaming'i benim Ege'me destekleriniz için size çok çok teşekkür ederiz. Hepiniz adamın dibisiniz yani. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Yani sırayla.
Bize de abone olun.
Bütün abonelerimize. Bu arada Levdemize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eklerim ya. Ha neyse arkanızda adam var. Arkanızda adam var.
Adı ne?
Oğlum bak o işte.
Oha hacker.
Berkay dalmasan.
Ben önden gitmeyeyim mi?
Arkadan gitsen. Ionota bak çok iyi.
Of.
Ionota yönden yolla.
Oğlum o ya tabii kendisini yaktı.
Abi kendisi. Oğlum Ionota ölmesin. Çok güçlü. Oh tamam.
Aldım aldım.
GG.
Iron chest atım.
Abi ben nasıl öldüm ya? <laughs> Pantolon.
Lan?
<laughs>
Heh. Pantolon atım canım benim.
Abi o kalabalıkta nasıl alacaksın?
Heh.
Abi biz bir 7 kişi falan vardık hani. 3 kişi kaldınız.
Rahat vardık.
3 kişi kaldınız. Hala izliyorum herkes. Zor edettir. Ne bileyim izliyorlar. Al abi sen her şeymişsin.
At.
Attılar, yemek attılar. Oha!
<laughs>
Ha, gerek kalmadı oğlum. <laughs> Berkay'a item yağıyor. Levdemize de abone olmayı unutmayın arkadaşlar, bunu da söyleyeyim.
Aynen bize abone olun gençler.
Benim skinim böyle oldu bu arada. Birkaç şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Platinum dolar aldım. Egemen de aldı. Ne oluyor lan? Niye lan dediler?
Ortada adam var.
Platinum dolar aldım. Egemen de aldı. Alırız bir hayırlı olsunuzu. Bunu da diyeyim yani, alırız bir hayırlı olsunuzu. Yani alırız. Değil mi? Alırız bir hayırlı olsunuzu dediğim gibi tekrardan.
Iron kılıç yapacağım ben.
Bunlar Storm'u niye kesiyor? Storm bizim hayran değil miydi ya? Bunu niye kesmesinler?
Şu bizden mi?
Evet bizden. Ne oldu? Kim öldü? Hepiniz yaşıyorsunuz. Şimdi git bak oradan ha. Git onlara.
<clears throat> Intito.
İmtiyo nerede? Bakayım nerede? Bir adam full iron set.
Intio.
Kaskı bir tek zincir.
Biz bu oyunu kazanırız.
Bence de kazanırsınız. Dalmayın ha.
Şu adam bizden değil mi? Abi iki, bunlar takım mı?
Evet Storm. Kim onlar?
Şunlar.
İsim ne?
Storm'la Black.
Black the Storm mu?
Hı.
Evet. Neredeler ki onlar? Ben niye göremiyorum? Dalmayın. Dalma ha.
Abi Ian bilmem ne ölmüş lan.
Dalak mı bunlara? Aa bunlar bizden lan.
Evet.
Geçen oyundakiler.
Evet. Onlar Berkay abi. Hı.
Zırh atın. Nerede?
4 kişi izliyor. Büyük ihtimal 4'ü de bizi izliyor. Ya beni saymıyor 3 kişi. Tamam bu oyun sizde lan.
Oğlum. 2 vs 2 atarız 4 vs kalırsak. Ben Gongolak'layım, o ikisi olur.
Yalnız Blade'e dalın.
Black Blood'a mı? Neden?
Şimdi değil.
Ayrı ayrı olduklarında.
4 kişi kaldı. Arkanızda adam var. Arkanızda adam var.
Hani?
Geldi geldi bak geldi geldi. Geldi Berkay. Berkay.
Adam.
Ha bizdenmiş bizdenmiş. Pardon pardon de pardon de.
Tamam gel gel.
Pardon de.
Pardon. Pardon gel.
O adam koşturdu lan.
<laughs> Adam bastı gaza. Bak şimdi ne yapacağım. İzle. Oho.
Oha nasıl ya?
<laughs>
Aa olmadı. Olta şov. İnsancıl yollardan çıkın ya.
Ben burada kaldık.
Beyler ona dalın tamam mı?
Tamam.
Takımı örgütle dalıyoruz ona de.
Dur.
Oğlum kolay yola çıkış var. Çıktınız çıktı bak hepsi.
Ha.
Abi bir kişi var düşman evet. Hayır bak o az öncekine dalalım de. Berkay öyle diyor de. Çünkü abi dalmanız lazım abi. Hayır hayır zaten bir kişi var onu aldınız mı rakibiniz. Sonra diğerleri kill çeker. Az önceki adama dalacaksınız ha.
<laughs> Nerede?
Nerede? Güzel soru ben de bilmiyorum. Aa bak tek düşmanınız olan çok ezik. Domaltırsınız.
Aha şurada.
O tek düşmanınız olan var ya.
Gelin.
Şey. Domaltırsınız onu.
Hı.
Hı. Hı. Oğlum neredesiniz? Adam bir sudan çıkıyor.
Bekle, şurada adam gördük.
Biz sulu yerden. Sen nereye gittin? Nereye götürüyorsun sen?
Herkes benim... Şurada adam var.
Hı. Ben ne? Allah abi mi?
At. Oo.
Oha. Caps Lock'u kap oğlum.
Adamsın.
Ya vallahi böylelere takım olmak lazım ya. Böyleleriyle cidden. Abi no spectator'la bir sessizlik oldu.
Aynen. Ne?
Bana diyorlar bana spectator'da.
Ha.
Video de, Vedo deme evet.
Aha adam.
Video video. Video. Oğlum o kadar iyi gidiyoruz. Niye video olmasın ya? Oo hack mi lan? Oo domalttınız yalnız.
Alın lan, ölüyorum.
Berkay sen de alma Berkay. Ha.
Oo, Diamond.
Diamond mı? Kaç diamond?
2 diamond aldılar adamlar.
Oğlum dalmayın birbirinize.
Adam sizi noobs dedi ha. Bu hayran değildi, ben hatırlıyorum, bu küfür etmişti. Bu Storm'a falan. Şimdi iki kişi kili çeksin söyle. Yok çünkü adam çok uzakta. Berkay diyor falan de.
İki kişi kill çeksin.
Diğer adam çok uzakta. Ya abi saçmalamayın ya.
Ya.
İki kişi çekiyorsun. Hı. Hayır oğlum ya, kill çekin.
Dur, Storm ile Black vs atsın.
Tamam, Storm'la şey blok vs atsın. Ya da şey Golak'la şey atsın. Aynen. Dur. 3 deyince başlayın de. Ha, 3 deyince.
3 2 1 go.
Dur dur, dalma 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 dalma. Ya dalma. Sen ver şimdilik, dalmayın.
Dalsın mı?
Hayır bekle. Sen nereden ok yedin ya?
Neyi?
Ne yazıyor bu el falan?
Ne oldu?
Ver abi, neyi vereceksin?
Başlatıyorum.
Hayır hayır. Dur, bir şey istiyor Glo senden.
Ne oldu? Ben bir şey demedim. Veriyor istiyorum.
VS atacağınız mı de?
Atacaklar evet dediler. 3 2 1 go.
Hah tamam. O.
Sonra alan Black'le kapışsın. Alan Black'le.
O hayır hayır, dalma dalma.
Dur.
Dalma.
Dalma. Aldı lan.
Oğlum ne dalıyorsunuz adama?
Hayır şu adam öldürdü.
Tam ihanet etme Black'e. Ay.
Black. İtem at. Adam diamond kılıç yapacak.
Kavga etmeyin beyler.
Ne diyorlar?
İkisi kavga ediyor. Diğer adam deri kaskı ortada, diğer adam.
Kapalı kat. Tamam bu video çıktı. <laughs> Adam şeye çarptı. Kaktüse canı gitti. Yalnız bu adam beni alır ha. Belki.
Berkay Bolt'u yiyeyim dedim.
Aha adam. Ananı. Yakmış.
O diamond kılıç yapmış Black.
Ölüyorum lan. Şaka yaptım.
Hı, güzel şaka. Gülmekten öldüm.
Oğlum Black'le vs atacağız. Black alır.
Hı, bence de Black alır. Sen noobsun. Senin noobluğun.
Oo çıktı. Dur.
Aa, güzel. Bounty nasıl veriliyor? Boş ver, hiç girmiyorum o konuya. Neyse.
Girme.
Kill çek, video çıksın de. Aynen öyle de.
Çıksın. Kill çek. Oo.
Hı. Kill çek, kill çeksin.
Savaşalım diyor.
Ben de abi ben koymam videoyu.
Koymazmış. Ölürsem.
Hı. Kill çeksin ya zaten 4 kişi izliyoruz bizi şu an. Hı. Olur.
Savaşayım mı?
Bekle. Direkt dal bak. Yanına yaklaş, dal. Dal.
Oha hacker.
Dal oğlum. Yanma. <laughs> Confirm Bounty de çok komik oldu. Abi hadi hadi hadi. Hadi. Oha hoplattım. Oltan var mı?
Var.
Oltayla onu geri busla, bir şeyler yap. Oha. Helal lan Berkay.
GG.
Bile bile sanmış. Olmadı bu Berkay, helal. GG. Herkes sana şey yaptı. Tamam.
Ne?
Berkay olmadı bu. Berkay kanalım bu hayran değil ama diğerleri hayran. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Öyle yaptım, öyle öyle. Her neyse arkadaşlar, sizlerle bir videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.